Akşamın bulutlu hüzün halinde bir kuşun ağzından, dost dilinden, seni en unuttuğum anda haberin geldi. Çok sevmişsin beni. Nerede, ne yaparım merak da etmişsin. Neden bu ayrılık diyenlere böyle olması gerekti demişsin. O yüzdenmiş vedasız gidişim. Benden çok uzaklarda bir başkasıyla yaşarmışsın. Ne haldesin diyenlere mutluyum diyememişsin. Dinledim, dinledim. Burkuldu sen dolu yüreğim. Buz kesti gözümde yaşlarım. Umudum tükendi bir anda. Sesin çınladı kulağımda. Sanki kokun da geldi deniz rüzgarında, kuş kanadında. Derin, unutulmuş anılar doldu senin gittiğin gecelerin koynunda. En son sözün çıkıp geldi dudaklarımla. Bekle, geleceğim sabah ile, sayısı bile unutulmuş, sabahlardan habersiz, yumuşacık sesinin renginde. <laughs> Tuhaf ama sevindim de bir yandan. Ama bir kocaman soru orta yerde kala kaldı dost sohbetinin haberlerinden. Sahi ne zaman ve neden bizi ben yapmıştın, biz de ben yokken üstelik. İşte bunu dememişsin. Bundan böyle keyfince yaşa gitsin. Bensizliğin kutlu olsun sevdiceğim. Bensizliğin mutlu olsun.